Kilis merkezi Tatlıcı Yücel'den herkese selamlar, saygılar. Tüm esnaf kardeşlerimize bol kazançlar diliyorum. Soğuk kış aylarının vazgeçilmez tatlısı sarılı burmamız. Fiyatı uygun, 150 TL'den.
Peki nasıl gidiyor satışlar usta?
Satışlar iyi elhamdülillah, şükürler olsun. Yani para kazanıyoruz.
Yani hem lezzetli hem doğal.
Tabii şu da var, eklemek istiyorum. Kesinlikle ürünlerimizde glikoz ve tatlandırıcı kesin ve kesin yoktur. Tahlil edebilirsiniz. Bu konuda gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. %100 doğaldır.
Bu kullandığın sırf şeker değil mi?
Evet. Sırf şeker kullan.
Herhangi bir şey yok.
Kesinlikle yoktur. Antep'ten çok müşterilerimiz geliyor sırf sadece şeker kullandığımız için. Damak zevki olan zaten müşterilerimiz bilirler. Glikoz var mı yok mu?
Antep'ten sırf sarı burma gibi tatlıya.
Evet. Gerçekten geliyorlar. Hatta bir restoranlar zinciri olan bir abimiz var. Her hafta yani 12 kalıp tatlı alır, kalıbını alıyorlar onlar. Ya Yücel Usta diyor, gerçekten Antep'te hiçbir yerde herkes glikoz ve tatlandırıcı kullanıyor. Bu insan sağlığına gerçekten zararlıdır. Ya benden alıp almamanız önemli değil. Yerken bir para veriyorsunuz, karşınıza hizmet alıyorsunuz. Aldığınız hizmetin ne kadar kaliteli olduğuna bakmanız lazım diye düşünüyorum.
Eyvallah, sağ ol.